Bugün Yalçın Akdoğan beyefendi demiş ki, biz onlarla terör için görüşüyoruz, yoksa ne işimiz var? Yuhlamaya gerek yok, aklınızda tutun yeter. Onun için bize arkalarını dönmüşler. Buradan Yalçın Akdoğan'a sesleniyorum. Yüzünüzden bir hayır görmedik, arkanızdan ne hayır görürüz Allah bilir. Ağızlarını açıyorlar. Sanki bu milletin hafızası yok, sanki bu milletin vicdanı yok, feraseti yok. Şunu yaptık, bunu yaptık diye her tarafı bunlarla donatmışlar. E zırhlı Mercedes'i söyleyecek halleri yok. Gitmişler Roboski'de kendi savaş uçağımızı yapacağız diye pankart asıyorlar. Vel haya vel iman denir, başka da bir şey denmez. Roboski'ye o savaş uçakları bomba yağdırdığı zaman bunların İçişleri Bakanı, hani bir tane taklacıları vardı. Kendi de kırk takla attı, başka yerlere gitti ama daha önce başkalarına takla attırıyordu. O oradaki ölenlerle katırları, insanlarla katırları birbiriyle benzeşleştirmişti ve katırlara üzüldüğünü söylemişti. Böyle bir hayadan yoksun, vicdandan yoksun, merhameti Allah bunlara nasip etmemiş, idraki yok, feraseti yok insanlar şimdi gidiyorlar. Biz size kendi yaptığımız savaş uçaklarıyla saldıracağız diyor. Şimdiye kadar Amerikan bombasıyla öldürdük, bundan sonra kendi bombamızla öldüreceğiz diyor. Bilsek hani. Biz de bunlara şu cevabı veriyoruz. Vallahi de billahi de bizim barajı geçip geçmememizin hiçbir kıymeti yok. Çünkü daha kıymetli bir şeyi yaptık. Biz insanların kalbindeki o engel olarak oluşturulan barajları yıktık. Bize gönlünü açmayan insanlar artık yüreklerini açtılar. Biz onların gözlerindeki o umut ışığını, biz onların bütün çocuklarımızın emni eman içinde yaşayacağı bir muazzez ülke hayalini söndürmeyeceğimize söz veriyoruz. Hepinizin önünde saygıyla, şükranla eğiliyorum. Sağ olun, var olun.
Kastımız olmadan buradan da helallik diliyoruz. İnşallah hep birlikte konuşma zemini sağlanırsa sarılma zemini de sağlanır. Gelin tabutlara sarılmayalım, birbirimize sarılalım, birbirimize sarılalım.
Kendisine söz veriyoruz. yedi Haziran'a kadar durmak yok, çalışmaya devam. Söz mü? Söz mü?